Safer ayında okunacak dualar. Safer ayı hicri ayların ikincisidir. Hicri takvimde bazı ayların ve günlerin gerek içinde farz kılınan ibadetler, gerekse bir kutsi tarihin ünvanı olmaları hasebiyle mukaddes olduğu biliniyor. Muhtelif nafile ibadetler için mümbit birer zemin teşkil ettiği, sahih hadislerde beyan edilen Safer ayında yapılması tavsiye edilen dualar. Safer ayında yeryüzüne nazil olacak belalardan biiznillahü teala muhafaza olmak için ilk çarşamba gecesi sabah namazından evvel dört rekat nafile namaz kılıp, birinci rekatta Fatiha'dan sonra on yedi Kevser suresi, ikinci rekatta Fatiha'dan sonra beş İhlas-ı Şerif, üçüncüde Fatiha'dan sonra bir Felak suresi, dördüncüde bir Nas suresi okuyup selam verilip dua edilecektir. Safer ayı namazı ve duaları. Keza Safer ayının son çarşambasının gecesi veya gündüzü iki rekat namaz kılıp birinci ve ikinci rekatta Fatiha'dan sonra on bir İhlas-ı Şerif okunacak, namazdan sonra yedi defa istiğfar edip el kaldırıp on bir defa Selat-i Munciye ve sonralarında üçüncü dua okunacaktır. Bu dualarda beni ve efradı, ailemi ve bilcümle müminleri yer ve gök afatlarından ve cemi belalardan muhafaza buyur ya Rabbi diye dua edilecektir. İlahi rahmetten kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Selam size. Rabbiniz merhamet etmeyi kendisine yazdı. Sabrettiğinize karşılık size selam olsun. Dünya yurdunun sonu cennet ne güzeldir. Size selam olsun yapmış olduğunuz amellere karşılık cennete girin. Doğduğu gün, öleceği gün ve diri olarak kabirden kalkacağı gün ona selam olsun. Doğduğum gün, öleceğim gün ve diri olarak kabirden kalktığım gün selam banadır. İbrahim babasına selam sana dedi. Rabbimden senin için mağfiret dileyeceğim. Çünkü o bana karşı çok lütufkârdır. Selam hidayete tabi olanlaradır. Selam olsun seçkin kıldığı kullara.
Size selam olsun, biz kendini bilmezleri arkadaş edinmek istemeyiz derler. Onlara merhametli Rabbin söylediği selam vardır. Bütün alemlerde Nuh'a selam olsun. İşte biz muhsinleri, iyiliklerde bulunan, işini sağlam yapan ve ihsan duygusuyla yaşayan güzel insanları böyle mükafatlandırırız. Zira o bizim mümin kullarımızdan idi. İbrahim'e selam dedik, biz muhsinleri böyle mükafatlandırırız. Çünkü o bizim mümin kullarımızdandır. Musa ve Harun'a selam olsun. Doğrusu biz muhsinleri böylece mükafatlandırırız. Şüphesiz ikisi de mümin kullarımızdandı. Selam olsun İlyasine. Şüphesiz biz muhsinleri işte böyle mükafatlandırırız. Çünkü o bizim mümin kullarımızdandı. Gönderilen bütün peygamberlere selam olsun. Selam size. Tertemiz geldiniz, artık ebedi kalmak üzere girin buraya. O gece selam doludur, ta fecrin doğuşuna kadar. Safer ayı duası. Allah'ım, Safer ayını mübarek kıl, bizlere onu saadetle ve zaferle, kazançlarla bitirmeyi nasip eyle. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, kulun, peygamberin, Resulün Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve aline salatu selam eyle ve onları mübarek kıl. Allah'ım, bugünün şerrinden, bugün de ve senin ilminde bulunan her türlü şiddet, bela ve musibetlerden sana sığınırım. Ya dehr, ya diyar, ya keynan, ya keynun, ya evvel, ya ebed, ya mübdi, ya muid, ya zelcelali vel ikram. Ey şerefli arşın sahibi! Sen istediğin her şeyi yaparsın. Allah'ım, ebrar ve seçkin kulların hürmetine, hiçbir zaman uyumayan gözünle beni, kendileriyle beraber yaşamakla beni imtihan ettiğin malımı, evladımı, dinimi ve dünyamı koruyup kolla. Rahmetinle ey aziz, ey gaffar, ey kerim, ey settar, rahmetinle ey merhametlilerin en merhametlisi. Allah'ım, ey pek güçlü ve kuvvetli olan, ey şedid, ey aziz, ey kerim, ey kebir, ey müteal, izzetinle ve yüceliğinle bütün mahlukata boyun eğdirdin. Ya muhsin, ya mücmil, ya mütefaddıl, ya mün'im, ya mukrim, senden başka ilah yoktur. Allah'ım, Ya Latif, semaları ve arzı yaratarak lütufta bulundun. Hakkımızda vereceğin hüküm ve takdirlerinde bize de lütufkar davran. Bize afiyet vererek belalardan salim kıl. Güç ve kuvvet ancak senin yardımınladır. Rahmetinle lütfeyle ey merhametlilerin en merhametlisi. Allah bize yeter ve O ne güzel vekildir. Güç ve kuvvet ancak yüce ve azamet sahibi Allah'ın tevkifi iledir. Allah, Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, aline ve ashabına salatu selam eylesin. Son çarşamba gecesi veya gündüzü okunacak dua. Safer ayının son çarşambasının gecesi veya gündüzü iki rekat namaz kılıp birinci ve ikinci rekatta Fatiha'dan sonra on bir İhlas-ı Şerif okunacak, namazdan sonra yedi defa istiğfar edip el kaldırıp on bir defa selat-ı münciye ve sonralarında Allah'ım Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya selat eyle. Öyle bir salat eyle ki salat vesilesiyle bizi bütün korku ve afetlerden kurtar. Bütün ihtiyaçlarımızı gider, bizi bütün günahlardan temizle, bizi derecelerin en yücesine yücelt ve onun vesilesiyle bizi hayatta ve ölümden sonra bütün hayırların en son noktasına ulaştır. Amin.